Diye.
Evet, herkese iyi akşamlar. Hep Futbol kanalından merhaba. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim, Allah'a şükür. Yoğunuz malum. Konuşuyoruz kendi aramızda. Yoğun e, günlerden geçiyoruz. E, yayın da yapamadık geçtiğimiz hafta. Sen bir yapmıştın. E, bayağı bir ara verdik gibi oldu. E, bu uzun süre sonraki ilk canlı yayınımız.
Bu hafta yüksek ihtimalle şeyimizi alırız yani. İntikamını alırız diyorum inşallah.
<laughs> Aynen aynen. İnşallah bakalım. İnşallah. E, sosyallik için bir aradayız. yirmi yedinci haftanın kadro önerisiyle e, burada olacağız. Direkt istersen geçelim abi e, paylaşımımıza.
Tamam, başlayalım.
Hemen geliyor. Evet. Abi haftanın birincisi yirmi altıncı haftada kendi, bizim Hep Futbol Ligimizde birinci olan takım F C Sude takımı yüz on iki puan almış. Sonra Fayda Yok, Anadolu Efsanesi, e, Hancı F K otuz beş, Mühitcan Şengül ve Trabzon'da geliyor. İlk altı bu şekilde. Burada artık biraz biraz böyle tanıdık takımlar oluşmaya başladı. İşte Fayda Yok ve Anadolu Efsanesi genelde buralarda oluyor. Hani bu işi iyi becerenlerden diyebiliriz bu iki takım için.
Evet, net. Benim de dikkatimi direkt ikisi çekti. Hani F C Sude'yi tebrik edelim önce. Bu haftanın birincisi olmuş. Biraz sonra kadrosuna da bakacağız.
Evet. Evet.
Ama fayda yokla Anadolu Efsanesi gerçekten direkt gözüme çarptı yani böyle. Onun, onları tebrik ederim.
Aynen öyle. Tebrikler. E, ve Mühitcan Şengül, o da tanıdık benim arkadaş. Geçenlerde birinci olmuştu. Yine ilk altıya girmiş. Onu da ayrıca tebrik ediyoruz. Ediyorum.
Onu da tebrik ederim. Tebrik ederim.
Evet. Ve birinci, e, takım F C Sude'nin, e, takımı. Senden alalım yorumlarını abi.
Abi çok enteresan bir kadro. Kalecinin ve defansın yedeği yok ama boşu yok.
Aynen.
Bak çok enteresan.
Güvenmiş yani. <laughs> Aynen.
Güvenmiş ve olmuş yani. Hani bir Dio, Giobuji ile Uğur, Sivas'taki Uğur hani işte yedişer puan almışlar.
Hı hı.
Vitor Hugo sekiz puan almış. Geçtim hani onları.
Evet.
Orta sahadaki en büyük şansı Mesut Özil'i kaptan yapması. Çünkü direkt yedekten direkt Max Gradel geldi. Max Gradel bu hafta gol asist yaptı.
Aynen. Aynen.
Hem gol attı hem asist yaptı.
Hı hı.
Ee, orta sahada da aslında diğer oyuncular da çok tutmamış gibi. Yani bir tek Max Gradel'in kaptan olması onu yukarıya itmiş. Orta saha için söylüyorum bunu.
Evet.
E, forvet hattında da orada da boşu yok.
Evet.
Mustafa Muhammed aslında bu haftanın belki en büyük favorilerinden biri gibi.
Doğru.
Herkes bunu düşünüyor. Ama Benza, Rodallega ve Mama Diouf'u tutturmuş yani.
Hı hı.
Tebrik ediyoruz. Ve en dikkat edilmesi gereken konu burada takımın değeri abi. seksen bir buçuk milyon euro.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Yani ne kartı tanıtmış sanırım ne de ekstra farklı bir hani ek, e, bütçeye katkı olan, e, şeyleri, e, farklı işte videoyu bilmem neyi değerlendirmiş. Direkt ham para neyse onunla kadro yapmış gibi duruyor şu anda.
Aynen, aynen.
Aynen öyle. Tebrik ederiz F C Sude'yi. Ve abi ligimizde yine genel puan sıralamasındaki ilk altı. Ee, burada şu e, Queen, Kahin Ahtapot.
Kahin Ahtapot var.
İsim değişmiş olabilir mi? Belki farklı bir ismi vardı. Takımın ismini mi değişti acaba? Çünkü ben ilk kez görüyorum Kahin Ahtapot'u.
Olabilir. Ben de.
Ve genel klasmanda birinci. Hani bu daha önce farklı bir takımdı ve ismini değişti gibi bir durum olabilir belki. Eğer e, videoyu izlerse bir yorum olarak yazsın arkadaş aşağıya. E, ilk kez görüyorum ben. Hani yeni katılım olduğunda da bu puanı birden eklenmemi, eklenmemesi lazım. En azından öyle söyleyeyim. Hani o eğer dediğimiz gibi takımın ismini değişme durumu varsa onu bir yorumda e, atsın arkadaş bize. Bir bakalım. E, pardon. Şöyle geri geleceğim. E, abi ilk altıda Hancı F K otuz beş, Fayda Yok, Matmaster, Leko ve Anadolu Efsanesi. Artık e, burada tanıdık isimler var dediğim gibi. Hani e, birçoğunu tanıyoruz. Burada Kahin Ahtapot var. Araya kaynayan. O da yorumlarda bir yazarsa öğrenelim isterim yani şahsen.
Yanlış, Yavuz, yanlış hatırlamıyorsam Kahin Ahtapot işte dediğin gibi bilmiyoruz ama diğer beşinin bir kere bir genel puan durumu da liderliğe çıkmışlığı var.
Hmm, olabilir. Yani ben dediğim gibi çok hatırlayamadım ama bir kendini de tanısın. Zaten biz birbirimizi tanıyalım da istiyoruz bu ligin içerisinde. E, kanalımıza da abone olunsun. E, malum bir forma hediyemiz var. Belki Kahin Ahtapot'a vereceğiz. Öncesinde tanıyalım her kimse. İsteriz yani.
Tamamdır. Hadi bakalım.
İlk genel puan durumundaki ilk altı da bu şekildeydi. Ve abi e, geçtiğimiz haftanın futbol kahini sonuçları biraz sürprizi bol olan bir haftaydı. Senle benim aramda da zaten dört tane e, farklı sonucun olduğu tercih vardı. E, sende üç dört tane doğru sonuç var. Bende de iki, dört, altı.
altı tane.
Ben bu işi senden daha iyi yapıyorum abi. Bunu artık kabul et.
Yani evet şu, şu araya kadar öyle. Bundan sonra ben şimdi tokatlaya tokatlaya gideceğim diye düşünüyorum.
<laughs> Bakalım artık hayırlısı. Direkt senin futbol kahini tercihlerine başlayalım. Buyur.
Tamamdır. Konya Antep maçında Gaziantep iyi futbol oynuyordu ama bu hafta Gaziantep beğenmedim. Konyaspor'da Malatyaspor'a karşısında muhteşem bir dönüş yaptı.
Hı hı.
iki sıfırdan maçı çevirdi ki daha da atabilirdi.
Evet. Evet.
Konyaspor'u favori görüyorum. Gençler Birliği Malatya maçında Malatyaspor Hamza Hamzaoğlu'yla yollarını ayırdı. Şu an teknik direktör belli değil.
Hı hı.
Alex de Souza'ya bir e, görüşme yapılacak. Daha yapılmadı. Başkan açıklama yaptı.
Hı hı.
Ama ben Gençler Birliği'nin kendi sahasında artık kümede kalacaksa Malatyaspor tam da böyle yakalamışken kazanacağını düşünüyorum Gençler Birliği'nin. Adem Büyük de Adem Büyük de oynamayabilir belki.
Kesinlikle.
Tedbirli olarak disiplin kuruluna sevk edildi çünkü. Beşiktaş, Beşiktaş, Denizli ve Hatay Ankaragücü maçlarında konuşacak çok bir şey, fazla bir şey yok.
Allah Allah.
Hatayspor'da Boupendza oynamayacak.
Aynen.
Artı Boupendza'nın sene sonunda Krasnodar transferi gerçekleşti gibi görünüyor. sekiz milyon euroya.
Ona çok şaşırdım. sekiz milyon euro diyorlar. Hani on milyonu reddetmişti, sekizi kabul etmiş. Tuhaf yani.
Ama işte satıştan da pay alacak ya ondan sonra. O da var herhalde.
Anladım. Neyse. O başka bir yayının konusu.
Ee, bir de altı milyon eurosunu nakit alacaklarmış herhalde. O da önemli bir şey tabii yani.
Hmm, anladım, anladım abi.
Ee, Beşiktaş ve Hatayspor net favori. Karagümrük Alanya maçında Karagümrük Kasımpaşa maçında beğenmedim. Borini oynamadı.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum. Alanyaspor da Galatasaray maçında topa daha çok sahip oldu ama bunun çok fazla iş yapmadığını bir kez daha gördük. Ama Karagümrük öyle yapmayacaktır.
Evet.
Yüksek ihtimal Alanya'nın üstüne gelecektir. Alanya'nın da çok affedeceğini düşünmüyorum bu tarz maçları.
Hı hı.
Alanya'nın kazanacağını düşünüyorum. Çaykur Rize Sivas maçında Çaykur Rize için Şumudica son şansı. E, uyuşmadılar. Ama bu hafta bir reaksiyon verip kazanabileceklerini düşünüyorum.
Hı hı.
Antalya Başakşehir maçında Başakşehir'i hep haftalardır destekliyorum. Haftalardır beni yanıltıyor. Bu hafta karşıma alıyorum Başakşehir'i. Antalyaspor'u. Çünkü Ersun Yanal nasıl oynayacağını biliyor.
Evet.
Gene çok Abdullah Avcı ile Aykut Kocaman gibi bu hafta da Ersun Yanal'la Aykut Kocaman'ın maçı çok sıkıcı bir maç olur diye düşünüyorum. Yani ikisi de defans yaparlar.
<laughs> Aynen. Aynen olabilir.
Galatasaray Erzurum maçında konuşacak çok fazla bir şey yok. Galatasaray kazanacaktır. Gaziantep, şey Göztepe Kasımpaşa maçında Göztepe'yi bu hafta Fenerbahçe maçında beğenmedim.
Doğru.
Ama pozisyon da vermediler. Bu haftanın sürprizini belki burada Kasımpaşa Göztepe'yi yenebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben sırf ev sahibi diye Göztepe'ye verdim. Ama bu maç ortada bir maç. Onu da söyleyelim.
Evet.
Trabzon Fenerbahçe maçında da Trabzonspor net favoridir ve kazanacaktır yani.
Evet. Allah Allah. Bu şaşırdı beni.
Net, net favori.
Senin bu şaşırttı daha doğrusu.
Yani Fenerbahçe şu an Gençler Birliği'yle beraber uzak ara ligin en kötü futbolunu oynuyor. Yani bunu bir hafta, iki hafta, üç hafta değil.
Anladım.
O yedi hafta kazandığı zaman da söylüyorduk zaten biliyorsun. Net e,
Evet, evet. Ya bir Kayseri maçı var abi iyi oynadığı. Kayseri maçından başka iyi oynadığı bir futbol yok.
o kadar.
Aynen.
Deplasmanda beş tane attığı Gençler Birliği maçı dahil yani. Onda da iyi oynamadı.
Evet, evet. Doğru.
Onun için e, Trabzonspor'da mükemmel mi oynuyor?
Katılıyorum.
Hayır. Ama nasıl oynayacağını biliyor en azından. Pozisyon vermedi. Başakşehir'e doksan artı üçte pozisyon verdi yani.
Aynen.
E, onun için Trabzon orada net favoridir.
Aynen. Aynen doğru.
Senin, seninki
Ee, benimki aynı sonuçlarım. Evet, benimki aynı sonuçlarım. Abi birçok e, maçta senin yorumlarınla aşağı yukarı aynı düşünüyorum. O yüzden çok ben uzatmayacağım. E, Konya Gaziantep mesela aynı düşündüğüm sonuçlardan bir tanesi. İlhan Palut'la bir farklılık oldu Konya'da. Gaziantep karşısında galip gelecektir. Gençler Birliği Malatya maçı ne dediysen aynılarına katılıyorum. Hatta aynı şeyleri düşünüyorum. O nedenle ben de Gençler Birliği dedim. Beşiktaş Hatay'a söylenecek bir şey yok. E, Karagümrük Alanya maçında bu maçta da fark, yani çok gol olma ihtimali olan bir maç olduğunu düşünüyorum. E, ama Alanya kazanacaktır bence. Çaykur Rize Sivas maçına ben farklı düşünüyorum. Sivas'ın artık temposunu bir şekilde tutturduğunu ve hani daha iyi, yani ligin iyi takımları e, bölümüne geçtiğini düşünüyorum. Rize karşısında da galip gelecektir diye düşünüyorum. Antalya Başakşehir maçı yorum.
Yavuz senle.
Efendim?
Tek farkımız bu maç mı?
Sanırım bu abi. Tek farkımız Rize Sivas maçı.
Tamamdır.
Aynen. Antalya Başakşehir yorumuna direkt katılıyorum. Aynı şeyleri düşünüyorum. Galatasaray Göztepe çok konuşulacak bir şey yok. Ben Göztepe'nin net şekilde galip geleceğini düşünüyorum Kasımpaşa karşısında. Yani e, birkaç gol de atabilecektir diye düşünüyorum. Ve Trabzon Fener maçında her ne kadar içten içe korksam da e, Trabzonspor'un buradan galip ayrılma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama e, biliyorsun bu derbilerde genelde tersi olur. Hani Fener de buradan bir galip gelse rüzgarı tersine çevirebilir. İlla ki de onu isteyecektir Erol Bulut. Ama hayırlısı.
İster, sadece ister.
Evet.
Sadece ister.
Bak, bakalım.
Şey.
Şimdi abi senin kaleci ve defans hattın. Buyur.
Abi kaleye e, bu hafta Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın net favori olduğunu düşündüğüm için kalecileri Muslera ve Ersin'i aldım.
Evet. Hı hı.
Savunma da tabii keza aynı şekilde ikisinden birer oyuncu aldım. Galatasaray'dan çok düşündüm. İşte Saracchi'dir, Linnes'tir, e, Donk'tur, Luyindama'dır.
Hı hı.
Yani hepsi bir oynuyor, duruyor, oynuyor, duruyor ama Marcao her zaman oynuyor doksan dakika. O yüzden direkt Marcao'yu aldım.
Doğru.
E, Beşiktaş'ta da Vida. Geçen hafta cezalıydı son maçta. Ondan sonra da bir hafta dinlendiler. Net bir şekilde oynayacaktır onun için.
Hı hı.
Vida'yı aldım kadroya.
Evet.
Konyaspor'dan Skubic'i aldım ama aslında bu hafta Skubic çok alasım gelmedi. Guilherme'yle ikisi arasında kaldım. Gene Skubic gol atıyor. İki golü var bu sene. Guilherme'nin hiç golü yok.
Hı hı.
E, Konyaspor'da biliyorsun kendi sahasında Gaziantep'le oynayacak.
Hı hı.
En kötü maç sıfır sıfır biter.
Aynen.
Onun Skubic'i aldım. Bir de Katranis var Hatay'da. E, defanstan Hatayspor'da alacak adam bulamadım. Katranis de bu hafta iyi performans gösterdi biliyorsun.
Hı hı.
Hani golü falan da attı ama gene de e, hani başka oyuncu alacaktım.
Evet.
Her hafta gol atacak hali yok ama gene de başka oyuncu bulamadığım için Katranis aldım.
Evet. Benim tercihlerimde e, ben de ilk başta Galatasaray'dan Muslera'yı aldım ama çok pahalı geldi. Param yetişmedi. O yüzden Hatay'dan Munir'i Munir'le değiştim Muslera'yı. E, ve Beşiktaş'tan Ersin'i aldım. E, Galatasaray'dan defansa DeAndre Yedlin'i aldım ben. Ben de senin gibi düşündüm. E, Donk'u almak istedim ama Donk oynayacak mı oynamayacak mı belli değil dediğin gibi. E, Marcao Luyindama mı oynuyor falan. Yedlin ama oynar diye düşündüm. Hani daha zaten ilk kez doksan dakika oynadı ve devam edecektir. Ve Beşiktaş'tan da Valentin Rozier. Asist yapma ihtimali yüksek. E, dinlenmiş bir Rozier'in fayda sağlayacağını düşünüyorum. Ve Vitor Hugo. Ben Trabzonspor'un bir şekilde gol yemeden maçı tamamlayabileceğini düşünüyorum. Ve hani büyük maç. Vitor Hugo da kornerden, duran toplardan gol atmayı isteyen, bunun için çabalayan bir adam. Hani böyle bir büyük maçta da işi çözecek olan e, gol de duran toptan gelir. O nedenle de Vitor Hugo tercihi oldu bende. Ve ben de Kartlanis'i aldım. Burada Popov da vardı. Aslında çok beğeniyordum ben onu ama oynamıyor son maçlarda. O yüzden Kartlanis'i aldım ben de bu şekilde.
Evet.
Orta sahada senin tercihlerin abi.
Abi bu haftaki sürprizim e, ilk yüzde girmek için tutarsa Adem Ljajic Beşiktaş'tan. E, kendisi ilk on bir oynayacaktır.
Hı hı.
Kaptan da yapacağım bu arada Adem Ljajic'i. Göztepe'den Halil.
Hı hı.
Rakip kim olursa olsun gole çok yakın bir oyuncu.
Hı hı.
Onun için Halil'i aldım.
Hı hı.
Ryan Abid Hatayspor'da, o da gole yakın bir orta saha. Ee, onu da kadroya aldım.
Evet.
Trabzonspor'dan Trabzonspor'un Fenerbahçe karşısında kazanacağını düşündüğüm için Nwakaeme'yi aldım. Nwakaeme büyük maçları var.
Hı hı.
Ve e, son olarak Galatasaray'da aslında hiç de formunu beğenmememe rağmen Henry Onyekuru'yu aldım.
Evet. Hı hı.
E, Belhanda oynamıyor. Belhanda oynasa Belhanda'yı alırdım. Belhanda bu tarz maçları sever. Böyle kendi sahasında daha büyük rakiplere karşı.
Hı hı.
Arda Turan'a çok güvenemedim işin doğrusu.
Hı hı.
O yüzden mecburiyetten Emre Kılınç'ı da almadım. Henry Onyekuru'yu aldım.
Evet. Ee, benim tercihlerime geçtiğimizde ise ben de Henry Onyekuru'yu almıştım. Ee, senin gibi düşünerek Galatasaray'dan. Ee, Hatay'dan Akintola'yı aldım. Ben ne zaman Akintola'yı alsam Hatay'da başka bir orta saha oyuncusu çok daha iyi performans gösteriyor ve büyük puan kazanıyor. Ama ben yine de Akintola'yı aldım.
Evet.
Vazgeçmedim ondan. Göztepe'den e, Halil'i tercih ettim. Ben Antalya'nın hani e, bir şekilde gol bulacağını düşünüyorum ve Gökdeniz orada gol atıyor. E, Gökdeniz'i tercih ettim orta sahada ve e, Karagümrük Alanya maçından dedim ya hani karşılıklı gol olacak diye. Orta sahada Biglia'yı tercih ettim. Forvet'te de biraz sonra göreceğiz. Burada da Mustafa Muhammed'i yanlışlıkla koymuşum buraya. Bir tane de forvetim aynen Tio'yu şimdiden vermiş olduk.
Tüyo, Tüyo. Evet.
Şimdi senin senin forvet attın ve takımın tamamını şöyle alalım.
Spoiler vereyim.
Sonra benimkine geçeceğiz abi.
Abi ben de Galatasaray'dan Mustafa Muhammed'i aldım. Ee, adam bu tarz maçlarda da atar diye düşünüyorum ki bize gösterdiği o şov.
Hı hı. Evet.
Aboubakar formsuz, iyi durumda değil ama bu dinlenme Aboubakar'a iyi gelmiştir diye düşünüyorum. Aboubakar'ı aldım.
Hı hı. Hı hı.
Konuştuğumuz gibi Boupendza sakat, şey, cezalı. Ee, onun yerine Mame Diouf'u aldım ki bundan sonraki maçlarda bu arada Boupendza'nın işi kesinleşirse kendini biraz da saklayabilir.
Hı hı.
Bu da var. Böyle bir şey de var.
Olabilir.
O da var.
Olabilir.
Hani gene yazarız tabii de bakacağız durumuna göre. Ama Mame Diouf bu hafta Boupendza'nın olmadığı yerde gole en yakın isimdir Hatayspor'da.
Evet.
Rakip de oyun.
Kesinlikle.
Ona kendi sahasında Ankara Gücü'yle. Onu da aldım ve son olarak Konyaspor. E, bu hafta biliyorsun kendi sahasında Gaziantep'le oynuyor. Çikadiş'in de yükselen bir formu var. Onun için Çikadiş'i de kadromda yer verdim. Kaptanım da Adem Ljajic yaptım.
Evet. Ee, ben, benim takıma geçtiğimizde ise Mustafa Muhammed'i görmüştük zaten biraz önce tüyo olarak. Ben de Mame Diouf aldım. Ben de Aboubakar'ı aldım. Yani üç forvetimiz aynı seninle. Beşiktaş'ta Cenk Tosun iki, iki gol attı ama sakat, oynamayacak. Aboubakar da dinlenmiş bir şekilde döndü. Burada artık atsın gollerini. Bir iki üç tane atsın da şöyle bize ilk yüze soksun yani. Ben kaptan tercihimi Aboubakar'dan yana kullandım. Ee, gerçi hani yüzde kırk üç tercih oranı, Mustafa Muhammed yüzde altmış sekiz tercih oranı ama yapacak da bir şey yok yani şu anda. En garanti maçlar bunlar ve en garanti forvetler. Ee, ben bir de dediğim gibi Karagümrük Alanya maçında karşılıklı gol bekliyorum. Biglia oradan, Kuma Babacar da buradan.
Böyle karşılıklı birer gol asist yapsınlar. Bana puanları getirsinler diye bir beklentim var.
Hadi bakalım. Hadi hayırlısı.
E, alternatif olarak e, Trabzonspor'da Ekuban büyük maçları sever. Fenerbahçe maçında bir şeyler yapabilir. Almak isteyen Ekuban'ı tercih edebilir. Almak isteyenler. Nwakaeme'yi sen zaten söyledin. Yine tercih edilebilir. Ve bu işte Galatasaray, Beşiktaş, Hatay üçlemesinden kimi alırsanız alın. Yani yeter ki onlar da puan yapacak adamı bulun. İnşallah biz buluruz. Siz de bizim aldığımızı alın diyeceğim ama bunlar nasip bu işler. Az önce kadroyu gördük. Hani Mesut Özil'i kaptan yapmış. Gelmiş orada Sivas'ın Gradel'i otuz puanı kazandırmış takıma yani.
Aynen. Aynen.
Aynen öyle.
Hadi bakalım. Hayırlısı.
Aynen öyle abi. E, kadromuz, kadro önerimiz bu şekildeydi yirmi yedinci hafta için arkadaşlar. Hep Futbol Ligimizi yeniden son bir kez hatırlatayım. E, Sosyal Lig uygulamasında lige katıl bölümünde Hep Futbol yazıyorsunuz ve bizim ligimize katılıyorsunuz. Sezon sonunda birinci olan arkadaşa tuttuğu takımın ya da istediği herhangi bir takımın orijinal formasını hediye ediyor olacağız. E, bu formayı kazanabilmesi için yapması gereken tek şey kanalımıza abone olması. Farklı yapılması gereken bir şey yok. Herkesi ligimize bekliyoruz. Çok da teşekkür ediyoruz. Abi varsa aktaracakların alayım.
Abi, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Herkese bol şans diyelim.
Kendinize iyi bakın. Evet. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.